Dünyada saygın ordusu olan, ekonomik gücü yerinde bir Türkiye niçin hala Sovyet Rusya dağılmış, niçin hala birebir Amerika ve Avrupa Birliği'nin güdümünde siyaset yapmak zorunda olsun? Örneğin şunu diyorlar biz bunu dediğimizde. Ya Türkiye insan haklarından, demokrasiden, hukuk devleti ilkelerinden ayrılsın mı? Ne münasebet efendim? Yani Avrupa Birliği ile Amerika ile eşit müttefiklik ilişkileri geliştirildiğinde, kendi menfaatleriniz onların menfaati çakıştığında, kendi menfaatinizden yana tavır aldığınızda Türkiye insan haklarından ayrılmak zorunda mı? Hukuk devleti ilkelerinden ayrılmak zorunda mı? Demokrasinin evrensel kurallarından ayrılmak zorunda mı? Hayır. Hayır. Hiç kimse bunu isteyemez zaten Türkiye'de. Türkiye laik, demokratik bir hukuk devleti. Türkiye'de bunun tartışma alanı da yok artık. Ama lakin tartışılması gereken şu, bir Ermenistan gerçeği var değil mi? Ermeniler sadık milletti Osmanlı'da yüzyıllarca. Bugün Türkiye asımlar. Aynı projeyi Kürt kökenli vatandaşlarımız üzerinden hayata geçirmek istiyorlar. Allah'tan ki yıllarca kız alıp kız vermişiz. Aynı dinin mensuplarıyız. Bu plan bir türlü tutmuyor. Tuttuğu alanlar var mı? Var. Zehirli propagandanın etkisi altında bu propagandaya teslim olmuş vatandaşlarımız var mı? Var. Ama ve lakin bugüne kadar 33 şehit haberinin geldiği gün dahi Türk milliyetçileri, vatansever insanlar sahaya indiklerinde kahrolsun PKK harici ağızlarından hiçbir laf çıkmadı. Çıkamazdı. Çıkmayacaktı. Kim ne yaparsa yapsın. Bu denklemler içinde biz Amerika'nın, emperyalizmin Türk siyaseti üzerindeki etkisini kırdığımızda bu masalarda gelip Türkiye'de eğitim, adalet, kültür, spor politikalarını hangi iktidar, hangi ittifak daha başarılı şekilde yönetebilir onları tartışmaya başlar. Konuşabiliyor muyuz bunları? Biz bunları söylediğimizde ya diyor AK Parti'nin hiçbir hatası yok. AK Parti'nin onlarca, AK Parti'nin burada hatalarını sayabiliriz ama belki bir bakıyoruz orada Amerika'nın açıktan destek verdiği bir ittifak, Amerika'nın bütün stratejisiyle uyumlu söylemler. Daha ben Altılı Masa'nın bir tane genel başkanından Amerika'nın stratejilerinin dışında bir tane cümle duymadım. Bir tane cümle duymadım. Mavi Vatan konusu dahil, Karabağ mevzu dahil, Suriye mevzu dahil, Libya mevzu dahil, Katar mevzu dahil. Örneğin Katar yatırım yapıyor, bir bakıyoruz bizim CHP'liler başlıyorlar. Ülkeyi Katarlara sattılar diye. Niye rahatsız oluyorlar? Kim rahatsız oluyor? Katar'ın en büyük yatırımcı olduğu iki ülke. İngiltere ve Almanya rahatsız oluyor. Ya bizim müşterimiz diyor Türkiye'ye kaçtı. Herhalde burada hemen haber yolluyorlar. Başlayın. Ülke Katar'a satıldı, Katar'a satıldı diye propaganda yapsınlar. Somali'de askeri üs kuruyorsun. Çok önemlidir. Çok kritik bir hamledir. Başlıyorlar bizimkiler. Somali'de ne işimiz var diye. Niçin? Coğrafyasından başını kaldıramayan Türkiye istedikleri için. Biz şey yapacağız, sırtımıza yaslanacağız, Amerika'ya diyeceğiz ki sen bize neyi ne kadar uygun görüyorsan biz o kadar yaparız. Güvenliğimizi de sen sağla, çoluk çocuğumuzun rızkını da sen sağla, biz senin dümen suyunda senin verdiklerine yetinelim. Oldu ki ilk milli menfaat çatışmasında ya biz Amerika'ya o kadar da olmaz ki abi dediğimiz günde tweet atsınlar. Sizin ekonominizi alt üst ederim. Ellerine tuttukları ekonomiyle bizi terbiye etmeye çalışsınlar. İşte Cumhur İttifakı milli iktisadi model, Türkiye modeli dediği İktisat modeliyle artık ipleri o emperyalistlerin elinden alma mücadelesi veriyor. Geçiş sürecinde sıkıntılar olacak mı? Evet olacak. Ama bizi izleyen vatandaşlarımız emin olsun ki biz bu ülkede peynir fiyatlarını, et fiyatlarını, çoluk çocuğumuzun eğitimini nasıl sağlayacağımıza dair problemleri konuşmamak için bu iktisadi modeli dişimizi sıkarak hayata geçirmek ve başarmak zorundayız. Başka şansımız yok. Evet.